Evet arkadaşlar, bugün 8. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Birinci sorumuz 20 puan değerinde doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Hemen birinci soruya bakalım. Arapların 1. Dünya Savaşı'nda İngilizlerle işbirliği yapması İslamcılık fikir akımının başarıya ulaşamadığının bir kanıtıdır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Bakın, İslamcılık fikrinde bütün Müslümanlar bir araya gelecekti, birlikte olacaktı, birlikte hareket edeceklerdi. Ama bakıyorsunuz Araplar Müslüman ama kimle işbirliği yapmış? İngilizlerle işbirliği yapmış. Yani dinin birleştirici gücü burada etki etmemiş. O yüzden doğru bir bilgidir. İkinci soruda Mustafa Kemal Selanik'te başladığı eğitim hayatını Makedonya'da tamamlamıştır diyor. Arkadaşlar Selanik kısmı doğru. Evet, Selanik'te başlıyor, mahalle mektebinde başlıyor ama Makedonya'da tamamlamadı. Nerede tamamladı? İstanbul'da, İstanbul Harp Akademisi'nde tamamlamıştı. O yüzden yanlış bir bilgidir. Üçüncü soruda Tanzimat ve Islahat fermanları ile demokrasi yolunda adımlar atılarak azınlık isyanları önlenmeye çalışılmıştır. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Özellikle Tanzimat ve Islahat fermanları demokrasi alanında atılmış önemli adımlardı. Ve biz bu adımları niçin attık? Azınlıklar isyan etmesin diye. Azınlıklar mutlu olsun da huzurlu olsun da milliyetçi isyanlardan vazgeçsinler diye bu ıslahatları, bu fermanları yayınladık arkadaşlar. Başarılı oldu mu? Hayır, olmadı. Ziya Gökalp Mustafa Kemal'i öncelikle milli egemenlik düşüncesiyle etkilemiştir diyor. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Ziya Gökalp daha çok Mustafa Kemal'i Türkçülük gibi, milliyetçilik gibi alanlarda etkilemiştir. Milli egemenlik alanında öncelikli olarak değil. O yüzden yanlış yazıyoruz. Son soruda Trablusgarp Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetmiştir diyor. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası neresiydi? Trablusgarp'tı. Burayı da kaybettiğimize göre Uşi Antlaşması ile birlikte İtalyanlara, o zaman artık bizim Kuzey Afrika'da hiçbir toprağımız kalmadı. O yüzden buna da doğru diyoruz. Böylece 20 puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de 40 puan değerindeki ikinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda bize bazı kelimeler, kavramlar vermiş ve doğru olan boşluklara yerleştirmemizi istiyor. Hemen birincisine bakalım. Kafkasya cephesinin komutanının adını soruyor. Kimdi bu komutanımız? Enver Paşa'ydı arkadaşlar. Hemen Enver Paşa'yı da yazıyoruz. Yukarıdan da eliyoruz. Bir sürü askerimizin şehit olduğu o Sarıkamış mücadelesinin yapıldığı yerdir arkadaşlar. Komutan da Enver Paşa'ydı. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'ndaki en büyük müttefikinin adını soruyor. Yani en büyük dostunun adını soruyor. Kimdir bu?
Almanya'dır arkadaşlar. O zaman Almanya'yı da böylelikle elemiş olduk. Türk halkının milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belgenin adını soruyor. Bakın milli mücadele yani vermiş olduğumuz bu mücadele sürecinde bizi ilk haklı bulan belgenin adını soruyor. Bu belge çok önemli arkadaşlar. Hemen not alıyoruz. Amiral Bristol raporudur arkadaşlar. O zaman onu da silelim. Normalde Yunanlılar İzmir ve çevresinde hak iddia ediyorlar. Diyorlar ki biz burada çoğunluktayız, işte Türkler bizi öldürüyor, bize zulmediyor gibi yalan iftiralarda bulunaraktan İzmir'i işgal etmişlerdi. Amiral Bristol da bölgeye gelmiş, incelemelerde bulunmuş ve Yunanlıların söylediklerinin yalan olduğunu, yanlış olduğunu ortaya koyan bir rapor sunmuştur. Biz bu rapora Amiral Bristol raporu diyoruz. Dördüncü soruda basın yayın yoluyla mücadelesini veren yararlı cemiyetimizin adını soruyor. Bu cemiyetimizin adı da Milli Kongre Cemiyeti'dir arkadaşlar. Bakın yöntemi farklı olduğu için diğer cemiyetlere oranla önemlidir. Diğer yararlı cemiyetler eline silah alıp mücadele ederken Milli Kongre basın yayın yoluyla mücadelesini sürdürmüştür. Doğuda bir Ermeni devleti kurmayı amaç edinen bir zararlı cemiyet vardı. Bu cemiyetlerin adı da Hınçak ve Taşnaksutyun cemiyetleridir arkadaşlar. Onu da siliyoruz. Amaçları Doğu Anadolu'yu ele geçirmek, Vilayet-i Sitte diye adlandırdığımız bu 6 ile ele geçirip büyük bir Ermenistan kurmak istiyordu. Bu cemiyette o yüzden Doğu Anadolu'da birçok zulüm hareketinin altına imza attı. 6. soruda TBMM'nin kendisine karşı çıkan isyanları bastırmak için çıkarmış olduğu kanunun adını soruyor. Bu kanunumuz Hıyaneti Vataniye. Yani vatana ihanet edenleri yargılayan bir kanundu. Bakın önce kanunu çıkarttık. Bu kanuna göre suçlu bulunanlar ise İstiklal mahkemelerinde yargılanarak idam edilmiştir. 7. sorumuzda manda ve himaye fikrinin ilk defa reddedildiği kongrenin adını soruyor. Bakın arkadaşlar ilk defa reddedildiğini sorduğuna göre o zaman biz buraya Erzurum Kongresi yazabiliriz. Bakın ilk defa Erzurum'da, kesin olarak Sivas Kongresi'nde reddedilmişti. O zaman Erzurum'u da siliyoruz. Yararlı tüm cemiyetlerin birleştirilme fikrinin alındığı kongrenin adını soruyor. Bu kongremizde Sivas Kongresi'dir arkadaşlar. Bakın bir sürü cemiyetimiz vardı ama hepsi bölgesel hareket ediyordu. Bu adım ile birlikte Sivas'ta bu adımı atıyoruz ve bütün cemiyetleri bir araya getirerek milli mücadeleyi tek elden yönetmeye çalışıyoruz. Daha planlı, daha programlı, daha güçlü hale getiriyoruz. 9. soruda düzenli ordunun ilk galibiyetin adını soruyor. İlk galibiyeti de tabii ki de 1. İnönü Savaşı'ydı. Onu da silebiliriz. Son sorumuzda TBMM'nin ilk siyasi ve askeri başarısının adını soruyor. Bakın arkadaşlar TBMM kurulduktan sonra yaptığı ilk savaş, attığı ilk anlaşma, ilk imza onun ilk siyasi başarısı olacaktı.
Doğu cephesinde Ermenilere karşı aldığımız bu başarının adı tabii ki de Gümrü Antlaşması'dır. Gümrü Antlaşması ile birlikte ilk defa bir askeri başarı elde ettik. Savaşı kazandık. Savaş sonrasında güzel bir anlaşma imzaladık. Bu da bir siyasi başarıdır. Böylelikle 40 puan değerindeki ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de 40 puan değerindeki 8 tane çoktan seçmeli test sorumuza geliyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Boş bırakılan yere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Güney cephesinde savaştığımız devletin adını soruyor. Güneyde biz Fransızlarla savaştık. Doğu cephesinde Ermenilerle savaştık. Batı cephesinde ise Yunanlarla savaştık arkadaşlar. O zaman Fransa, Ermeni ve Yunanların olduğu seçenek A seçeneğidir. Doğru cevabımız da A şıkkı. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin 1. İnönü Zaferi sonucunda elde ettiği uluslararası kazanımlardan birisi değildir? Bakın arkadaşlar, ulusal değil, uluslararası. Yani sadece bizi ilgilendiren bir sonuç değil, dış devletlerle yaptığımız bir adım olması gerekiyor. Mesela İtilaf Devletleri ile Londra Konferansı'na katılması, bakın İtilaf Devletleri var. O zaman bu uluslararasıdır. Afganistan'dan dostluk anlaşması imzalıyorsan bu da uluslararasında gerçekleşiyor. Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması'nı yapıyorsun. Bu da uluslararası. Ama TBMM 12 Mart 1921'de İstiklal Marşı'nı kabul etti. Bakın bu sadece bizi ilgilendiriyor. O yüzden ulusal bir sonuçtur. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruda Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı'yı yanında almak istemesinin dini sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın özellikle dini diye belirtmiş. Osmanlı'nın dini gücü neydi? Halifeydi. Halife Müslümanların siyasi ve dini lideriydi. Almanya'da bu halifenin gücünden yararlanmak istiyordu. Halife cihat ilan edebiliyordu. Dünyadaki bütün Müslümanlara emir verebiliyordu. Ancak başarılı oldu mu? Başarılı olamadı. Ama Almanya'nın hedefi Osmanlı halifesinin gücünden yararlanmaktı. Aslında şu madde gerçekleşseydi belki de savaşı kazanacaktık. Düşünsenize dünya üzerindeki bütün Müslümanlar bir olmuş, İngilizlerle savaşıyor. O zaman İngilizleri yenebilirdik. Dördüncü soruda Mondros Ateşkesi'nin imzalanmasından sonra Mustafa Kemal'in anlaşmanın ateşkesten çok ülkeyi işgallere açık hale getirdiğini herkese açıkça söylemesi, vatanın kurtarılması için devlet yöneticileriyle İstanbul'da toplantılar düzenlemesi, İstanbul'da çözüm bulamayınca Anadolu'ya geçerek kurtuluş için halkı örgütlemesi, faaliyetlerine bakarak hangi tutum ve kişilik özelliğine sahip olduğu söylenemez diyor. Şimdi arkadaşlar vatanını seviyormuş. Bakın vatanı kurtarmaya çalışıyor. O zaman ele. Açıkça söylemiş, o zaman açık sözlü. İnsanları örgütlediğine göre örgütlemek neydi? Teşkilatlandırmaktır, bir araya getirmektir. O zaman boşta kalan hangisi? B seçeneği inkılapçı, yani yenilikçi. Atatürk yenilikçi, inkılapçı birisidir ama şuradaki parçadan çıkartamıyoruz.
Beşinci soruda Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması'na göre taraflardan birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğeri de tanımayacaktı. Buna göre TBMM tanımadığı için Sovyet Rusya'nın da tanımadığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz hangi anlaşmayı tanımıyoruz? Sevr Antlaşması'nı tanımıyoruz. Zaten bu yüzden Kurtuluş Savaşı'nı başlattık. O zaman bizim tanımadığımız bir anlaşmayı onlar da tanımayacağına göre hangi anlaşmayı tanımamış oldular? Sevr'in geçersiz olduğunu kabul etmiş oldular. 6. soruda 3 Aralık 1920'de imzalanan Gümrü Barış Antlaşması ile Ermenistan, Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Doğu sınırımız son şeklini alacak şekilde çizilmiştir. Doğu sınırımızı çizen anlaşma bu anlaşma değildi arkadaşlar. O zaman eliyoruz. Ermeniler Doğu Anadolu'da devlet kurma isteklerinden vazgeçmiştir. İşte aradığımız cevap bu. Bakın Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ediyorlarsa, Gümrü'yü imzalıyorsa artık tüm emelleri, hayalleri suya düşmüştür. İşte bu da onun kanıtıdır. 7. soruda Yeni Zelandalı genç ta 15.000 kilometre uzaklıktaki Türk topraklarına doğru yola çıkıyorlar. Ders kitabında Anzakların Gelibolu'da ne işi vardı adlı metinde yukarıdaki bölümü okuyan Tuncay 1. Dünya Savaşı'nda hangi cephe hakkında bilgi edinmiştir? Bakın Anzaklar diyorsa, Gelibolu diyorsa zaten nereden bahsediyordur? Tabii ki de Çanakkale cephesinden bahsediyordur. O yüzden cevabımız B seçeneği. Son sorumuzda ise 18. yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkan ve kısa sürede Avrupa'ya yayılan sanayi inkılabı ham madde ve pazar rekabetini beraberinde getirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra manda ve himaye olarak değişerek güçlünün güçsüzü etkisi altına aldığı sisteme ne isim verir? Bakın sanayi inkılabından sonra çıkıyor. Güçlü devletler güçsüz devletlere çöküyormuş. İşte biz bu hareketlere sömürgecilik faaliyetleri adını veriyoruz. Zaten ileride manda ve himaye olarak kullanılacak. Evet arkadaşlar, böylece 8. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmamızın ilk adımını attık. Ama hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Şimdi ikinci bir yazılı daha çözeceğiz. Bu iki yazılı birden çözen arkadaşlarımız yazılıdan 100 alacaklar. O halde ikinci yazılımıza geçelim. Birinci sorumuz 20 puanlık değerindeki doğru yanlış sorusu. Goben ve Breslav zırhlılarının Rus limanlarını bombalaması 1. Dünya Savaşı'nı başlatan bir kıvılcım olmuştur. Yanlış bir bilgidir. Çünkü Goben ve Breslav denilen gemiler Rus limanlarını bombaladığında zaten 1. Dünya Savaşı başlamıştı. Dolayısıyla başlama nedenlerinden birisi sayılmaz. 1. Dünya Savaşı başladıktan sonra yaşanan olaylardan birisini örnek olarak verebiliriz. O yüzden yanlış yazıyoruz. İkinci soruda ise 1. Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra İtalya İttifak Devletleri grubundan ayrılıp İtilaf Devletleri grubuna katılmıştır diyor. Yani İtalya'nın savaşın başlamasıyla birlikte taraf değiştirdiğini söylüyor. Bu da doğru bir bilgidir.
İngiltere'nin vaatlerine kanıyordu ve taraf değiştirecek. Üçüncü soruda ise Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle yeni cepheler açılmıştır diyor. Bu da doğru bir bilgidir. Osmanlı'nın katılmasıyla birlikte Kafkasya gibi, Galiçya gibi, Romanya gibi, Irak, İran gibi bir sürü cephe açılacak. Doğru bir bilgidir. Dördüncü soruda ise Osmanlı orduları Kafkasya cephesinde İngilizlere karşı mücadele etmiştir diyor. Yanlış bir bilgidir. Çünkü İngilizlere karşı değil, Ruslara karşı mücadele ettik Kafkasya cephesinde. Beşinci soruda ise Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Derne ve Tobruk zaferlerinin kazanılmasında önemli bir rol üstlenmiştir diyor. Bu da yanlış bir bilgidir. Çünkü Derne ve Tobruk Çanakkale cephesinde değil, Trablusgarp Savaşı'ndaki cephelerden birisiydi. Yanlış bir bilgidir. Böylece 20 puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk. İkinci sorumuz ise 20 puanlık değerindeki boşluk doldurmaca soruları. Yukarıya bazı örnekler vermiş. Bu örnekleri boşluklara uygun bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Birinci soruda Doğu cephesindeki ordularımıza hangi paşa komuta etmiştir diyor. Doğu cephesi dediği için cevabımız Kazım Karabekir olacak. Kazım Karabekir 15. Kolordu kumandanımızdı. Bunu da unutmayalım. Eliyoruz. İkinci soruda ise Sovyetler Birliği hangi anlaşma ile Misak-ı Milli tanımıştır diyor. Cevabımız Moskova olacaktı. Moskova'yı da eleyelim. Üçüncü soruda ise İtilaf Devletleri hangi gelişmeyle TBMM'yi resmen tanımıştır diyor. Cevabımız Londra Konferansı olacaktı. İtilaf Devletleri Londra Konferansı'nda TBMM hükümetiyle aynı masaya oturarak resmen tanımış olmuştu. Londra'yı da eliyoruz. Dördüncü soruda TBMM Mudanya görüşmelerine kimin başkanlığında bir heyet göndermiştir diyor. Cevabımız İsmet İnönü olacaktı. İsmet İnönü'nü de eleyip yazıyoruz. Hatırlıyorsanız Lozan'a da İsmet İnönü'yü gönderecek Atatürk. Aynı zamanda Mudanya'ya da İsmet İnönü'yü gönderecek. Beşinci sorumuzda ise Mustafa Kemal Arıburnu, Conkbayır ve Anafartalar'da savaştı diyor. Hangi cephede buralarda savaşmıştı? Cevabımız Çanakkale olacak. Çanakkale'yi de eliyoruz. Zaten Mustafa Kemal'i dünyaca tanınmasını sağlayan savaş Çanakkale cephesinde, Arıburnu'nda, Conkbayır'da, Anafartalar'da aldığı başarılardı. Böylece 20 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de 20 puan değerindeki üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda ise bazı gelişmeler vermiş ve bu gelişmeleri bize doğru olanlarla eşleştirmemizi istiyor. İlkini okuyarak başlayalım. Kars ve çevresini Ermenilerin elinden kurtardığımız gelişmeyi soruyor bize. Hatırlıyorsanız Kars ve çevresini biz Doğu cephesinde Gümrü Anlaşması ile birlikte kurtarmıştık. O zaman Gümrü Anlaşması'nın karşısına 1 yazıyoruz.
İkinci soruda ise düzenli ordu ilk askeri başarısını elde etti diyor. Düzenli ordu ilk askeri başarısını Batı cephesinde 1. İnönü Savaşı'nda elde etmişti. 1. İnönü Savaşı'nın karşısına da 2 yazıyoruz. Üçüncü soruda ise düzenli ordu ilk ve son yenilgisini aldı diyor. Bakın düzenli ordumuz Batı cephesinde sadece bir yenilgi almıştı. O yenilgi de Kütahya Eskişehir Savaşları'ydı. Kütahya Eskişehir muharebelerin karşısına da 3 yazıyoruz. Dördüncü soruda ise Doğu Trakya savaş yapılmadan Yunanlardan alındı diyor. Biz Doğu Trakya'yı savaş yapmadan Mudanya Ateşkes Antlaşması ile birlikte almıştık. Mudanya'nın karşısına da 4 yazıyoruz. Beşinci soruda ise Osmanlı Devleti resmen sona erdi diyor. Osmanlı Devleti resmen saltanatın kaldırılmasıyla sona erdi. Saltanatın kaldırılmasının karşısına da 5 yazıyoruz. Fiilen Mondros'ta sona ermişti. Hukuken Mudanya'da sona erdi. Resmen de saltanatın kaldırılmasıyla birlikte sona erecek. Böylece 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de 40 puan değerindeki 8 tane test sorumuz var. Bu soruları çözerek yazılı çalışmamızı bitireceğiz. Birinci sorumuzu okuyoruz. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra aşağıdakilerden hangisinin içeriğinde değişiklik yaşanmıştır diyor. Bakın Lozan Antlaşması yapılmış ve Lozan'dan bir süre sonra anlaşmanın maddelerinde ufak bir değişiklik yaşandığını söylüyor. Bakalım. Kapitülasyonlar değişme olmadı, aynı kaldı. Ege Adaları aynı kaldı. C. Suriye sınırı. Arkadaşlar Suriye sınırında Lozan'dan sonra değişme yaşandı. Hatırlıyorsanız Lozan'da biz Hatay'ı kaybetmiştik. Misak-ı Milli'den taviz vermiştik. Ancak 1939 yılına geldiğimizde Hatay'da bir referandum yapılacak ve Hatay Türkiye'ye katılacak. Dolayısıyla Suriye sınırında bir değişiklik olmuştur. Cevabımız C seçeneği. Doğu sınırımız da aynı kalıyordu. İkinci soruda ise Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitimdeki hedeflerinden biri de ülkedeki okuryazar oranını ve eğitimli nüfus oranını artırmaktı. Aşağıdaki inkılaplardan hangisi doğrudan bu amaca yöneliktir? Yani bize diyor ki ülkemizde okuma yazma oranlarını artırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmıştır? Cevap seçeneğimiz millet mekteplerin açılması olacaktı. Çünkü millet mektepleri yeni harfleri öğretmek amacıyla açılan okuma yazma kurslarıydı. Bu kurslar aracılığıyla ülkede okuma yazma oranları artış göstermişti. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soruda ise ekonomik kalkınmaya öncülük etmesi beklenen özel teşebbüsün bekleneni verememesi yeni Türk Devleti'ni aşağıdakilerden hangisine yönlendirmiştir? Bakın arkadaşlar, bize soruda şunu söylüyor. Özel teşebbüs bekleneni veremediği için biz ekonomide hangi planı uygulamaya başladık diyor. Cevabımız devletçilik ilkesinin hayata geçirilmesi olacak.
Özel teşebbüs yetersiz kaldığı için duruma devlet müdahale edecek ve ekonomi devlet eliyle yönlendirilerek ülke ekonomisi geliştirilmeye çalışılacak. Dördüncü soruda Türkiye'de 1946 yılına kadar hükümetler yeterince denetlenememiştir. Yukarıdaki bahsedilen olumsuzluk aşağıdakilerden hangisiyle giderilmiştir diyor. Bakın 1946 yılına kadar hükümetler denetlenememiş. Hükümeti denetleyen kurumlar partilerdir. Yani 1946 yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi dışında bir parti yoktu. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ni denetleyen de bir kurum yoktu. Yani cevap seçeneğimiz yeni bir partinin kurulması olacaktı. Cevabımız B. Yeni siyasi partilerin kurulmasıyla birlikte hükümetler artık denetlenmeye başlanacak. Beşinci soruda ise maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğini göstermektedir diyor. Bakın hukuken sona erdiğini gösterebilmesi için Osmanlı'yı yani İstanbul hükümetini görmezden gelip yok sayıp TBMM hükümetini kale alması gerekiyor. Öncülleri okuyalım. Bir de diyor ki Yunanlar Doğu Trakya'yı 15 gün içerisinde boşaltacak diyor. Bunda Osmanlı Devleti'ni yok sayan herhangi bir durum söz konusu değil. Biri eliyoruz. İkinci öncülde ise Türk ordusu barış yapılana kadar Çanakkale'den ayrılmayacaktır diyor. Burada da İstanbul hükümetini yok sayan herhangi bir durum söz konusu değil. 2'yi de eliyoruz. 3'te ise İstanbul ve Boğazlar TBMM yönetimine bırakılacaktır diyor. Bakın İstanbul demek Osmanlı Devleti'nin başkenti demekti. Dolayısıyla başkenti almışlar, TBMM'ye vermişler. Böylece İstanbul hükümeti yani Osmanlı Devleti yok sayılmış oldu. Cevap seçeneğimiz yalnızca 3, B olacak. Altıncı soruda ise Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ile başlayıp Lozan Barış Antlaşması ile son bulan milli mücadele ile Türk milleti tüm dünyaya aşağıda verilen alanların hangilerinden kesinlikle ödün vermeyeceğini göstermiştir. Bakın Atatürk Samsun'a bağımsızlığımızı sağlamak amacıyla çıkmıştı. Dolayısıyla Türkler bu mücadelesiyle birlikte bağımsızlıktan kesinlikle taviz vermeyeceğini bütün dünyaya duyurmuştur. Yedinci soruda ise Mustafa Kemal'in milli mücadelede başkomutan olarak görev aldığı ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hatırlıyorsanız Kütahya Eskişehir Savaşları'nı kaybediyoruz ve özel bir kanun çıkartarak Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini veriyoruz. Dolayısıyla Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra yapacağı ilk savaşta Atatürk başkomutan olarak katılacaktı. Bu savaşımızın adı Sakarya Savaşı. 8. ve son sorumuzda ise Sakarya Savaşı'nın sonuçlarıyla alakalı bilgiler vermiş ve bize diyor ki gelişmelerinden hangileri savaşın uluslararası sonuçları arasında yer almaktadır. Bakın iç sonuçlarını sormuyor. Uluslararası sonucunu soruyor. Yani yabancı devletlerle alakalı bir sonuç bulmamız gerekiyor. Öncülleri okuyalım. Birinci öncülde diyor ki Yunan ordusunun savunmaya çekilmesi. Birinci öncülde Yunan ordusunun savunmaya çekilmesi diyor. Yunanlar savunmaya çekildiğine göre bu bir iç mesele değil, dış meseledir aslında. Dolayısıyla biri alıyoruz. Bir uluslararası.
İkiye bakıyoruz. Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması. Bakın Fransa ile imzalandığı için bu da uluslararası bir gelişmedir. 2'yi de alıyoruz. 3'te ise Türk ordusunun geri çekilişinin sona ermesi diyor. Bakın bu bir iç meseledir. Dolayısıyla uluslararası değil ulusaldır. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Arkadaşlar böylece yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.